Öküzlük yapmış olamam yani dedim. Nars'ın fondötenlerini övmeme hiç gerek yok. It Cosmetics'in C C'si. İğrenç bir C C. Bunlar kullanacaklarım, kalmasını istediklerim. Az şeyim varmış gibi görünecek.
So find a way to. So find a way to.
Hello. Dişimde bir şey var mı? Şu an gösteremem çünkü kesmeyeceğini çok iyi biliyorum. Yoktur iş. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoyu yedinci açışım. O yüzden şu an izlemeden devam edeceğim. İzleyince siliyorum. Çünkü bir yerimde mutlaka bir şey görüyorum. Screenshot alınır falan diye umurumda değil. Alan istediğini alsın. Kendi evimdeyim. Kendi kameramanım. Bugün kendim oldum ve birlikte makyaj odamı, oda değil de işte odanın makyaj kısmını düzenleyeceğiz. Oda düzenleme konusunda çok kötüyüm. Belli bir alanda belli bir video çekme konusunda da çok kötüyüm. Muhtemelen çok kötü çekim açıları, fokusları, görüntüleriyle bir video olacak. Sorun değil. Alışık olduğunuzu düşünüyorum. Ama vlogda çok iyiyim. Allah bir yerden alıyor ve bir yerden veriyor. Ne yapacağız? Şu arkamda gördüğünüz dolabı, evin belli başlı kısımlarında olan makyaj malzemelerini toplayacağız. Fondötenler, concealer'lar, kullanılmayanlar, tarihi geçenler, kategori kategori mi denir artık. Ayıracağız, yerleştireceğiz. Çünkü bok var. Çünkü sanki iki gün sonra hiçbir şey şu anki dağınıklığına ve pisliğine dönmeyecekmiş gibi. Bugün perşembe akşamı dışarıda arkadaşlarım rakı içerken ben evde saat dokuz şu an. Muhtemelen bu videoda bir üç dört saat sürse sonra zaten bayılır kalırım. Ben evde çok gereksiz ve işe yaramayacak videoyu çekiyorum. Neden? Sizin için. Bu videoları izlemeyi hepimiz seviyoruz. Kimde ne var, ne kullanmış, neyi övmüş, ürünler hakkında da konuşuruz falan. Muhabbet ederiz. Bu hafta başıma neler geldi biraz size onlardan bahsederim. Neyse çok konuştum zaten, çok konuşacağım. Başlarım. Aa, buradan da güzelmişim. Buradan mı çeksem videoyu? Bu açıdan daha güzelmişim. Gittim salak gibi bu açıdan çektim. Bir şey söyleyeceğim buradan. Ne oldu lan cildime? Bir anda bebek oldum. <laughs> Bayağı iyi. Şimdi ilk baştaki hedefim şu. Bu dolaptaki, çekmecelerdeki her şeyi alıp şu masanın üstüne az önce dediğim gibi işte fondöten, concealer, allık, ruj bilmem ne diye dizmek. Sonra onları temizleyeceğiz. Sonra onları bu iğrenç kutuların içlerine koyacağız. Neden iğrenç olduklarını anlatacağım. Burada gördüğünüz kutuların içinde de makyaj malzemeleri var. Niye bilmiyorum, tartışmıyorum. Buradan bahsetmek daha istemiyorum. Korkunç pis bir yer. Ama ilk hangisini yapsam diye düşünüyorum. İlk hangisini yapsam? Yeni gelenlerimi açsam. Ay, yeni gelenleri açsam dedim de on tane şey geldi ha. Keşke ofise gitseydim. Bir sürü şey gelmiştir. Neyse dur ben şurayı bir yavaş yavaş bir indirmeye başlayayım.
Bir şey söyleyeyim mi? <sighs> İyi bok yedim demek istiyorum. Bu video en az beş saat sürer. Siz de burada yarım saat izlersiniz. Ama olan yine bana olur. Yani yer kalmadı ki bunları <laughs> temizleyebileceğim. Yer kalmadı. Taştım her yere. Daha bunlar ve bu kutudakiler imkansız. O zaman şöyle yapacağız. Azalta azalta, yer aça aça. Bu lanet şeylerin belki parmak izleri cam sille geçer diye düşündüm. Hiç sanmıyorum ama denemeye değer. O zaman ilk şöyle yapalım. Az önce gördünüz ya, burada fondötenler duruyordu. Buraya bir fondötenleri bir dizeyim ben güzelce. Çünkü orası açılırsa diğerlerini temizleye temizleye ayırabiliriz diye düşünüyorum. Gel buraya, yardım et. Yardım et. Cici. Cici. İşte böyle de eğitimli. Ben şimdi şöyle önümde biraz yer açtım. Fondötenleri böyle böyle işte sileceğim. Islak mendil sipariş verdim, bayağı paket paket. üç paket. O sırada da biraz muhabbet etmek isterim. Hem de hem böyle uygun fiyatlı ya da lükse kaçan ya da orta ayar böyle sevdiğim fondötenleri gösteririm diye düşündüm. Video boşa gitmesin. Bu hafta şöyle bir şey oldu. O geldi şu an böyle bir şeyler açınca, temizleyince. Neyse işte aklıma geldi. Hatırlar mısınız? Geçenlerde bir hediye açma videosu çektim. Daha doğrusu hediye değil, markaların kara kaşıma kara gözüme değil de belki denerim de story'de paylaşırım ya da bir videomda kullanırım diye yolladıkları yeni ürünleri açıyorum. Klasik. Neyse, videoda bir paket açıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Flormar'dan. Çünkü ojeler hep Flormar'dan geliyor. Hatta önümde bir paket daha var şu an. Açıyorum böyle poşeti, bakıyorum. Oje diyorum ama tatmin olmadım diyorum. Çat kapatıp atıyorum kenara. Bu benim çoğu hediye yaptığım bir muamele bu arada. Özellikle de çok paket açtıysam ve yorulduysam yapıyorum bunu. Neyse, videonun altında şöyle bir yorum geldi. Gelmiş, görmedim. Twitter'a düşünce ve olay yayılınca gördüm. Fake bir hesap, yani fake olduğunu düşünüyorum. Fotoğrafı hiçbir şey yok. O fırlatıp attığın hediyeyi sana ben gönderdim. İçinde de not vardı. Ama sen ben tatmin olmadım deyip o hediyeyi kenara fırlat. Param duygusuz birine gitti. Çok pişmanım falan filan. İlk böyle gördüm. Ha siktir, yapmış olamam değil mi? Hani böyle bir öküzlük yapmış olamam yani dedim. Arda'ya yolladım. Dedim ki Arda, dedim şu hesabın sahibine bir bakar mısın? Hani böyle bir şey mi yaptım ben? İmkansız çünkü P R gönderisi onlar yani. Onlar ofiste ayrıştırılıyor falan. Çünkü bize mektuplar da geliyor ve fan sayfaların yazdıkları bir şeyler de geliyor ve onlar ayrıştırılıyor. Ve ben videolarda P R gönderilerini açıyorum. Neyse, bir baktık ki kızın daha önce YouTube kanalıma attığı yorumlar. Kız zaten benden nefret ediyor. Benden bu denli nefret eden bir kızın bana hediye yollamış olması imkansız. Bu da değil sorun. Böyle bir şeyi nasıl akıl ettin ya? Ben de böyle oldum. Ha dedim, hiçbirini yollamamış da açıp içine bakıp kapattığım paketi mi yollamış dedim. Yani şansa bak dedim yani. Hepsini açmışım. Bir tanesini açmayacağım tutmuş. O da P R gönderisi değildi. Kızın yolladığı falan oldum. Çakala bakar mısınız? Çakala bak ya, bunu nasıl akıl ettin? Nasıl akıl ettin? Sonra olay Twitter'da patladı. Yok Twitter'da bana geçirenler bilmem ne. Yine okuyup <laughs> olup kapattım tabii ki Twitter'ı. Yani nasıl akıl ettim bunu ya? Bir de bana şeytan diyorlar. Neyse bakın. Bu Fit Me'ler uygun fiyatlı çok güzel kullanabileceğiniz fondötenler. Nars'ın fondötenlerini övmeme hiç gerek yok. Bayağı iyiler. Nars bir tık daha fazla kaçıyor. Bunlar. Şunlar. It Cosmetics'in C C'si. İğrenç bir C C krem. İğrenç. Sonra MAC'leri biliyorsunuz. MAC'ler her zaman okeydir. Diğerlerine fiyat oranla lükse değil, bence orta fiyatlıya kaçıyor. E tabi artık hiçbir şey uyguna ve ortaya kaçamıyor aslında da işte yani anlayın. Sonra başka bu Stay'ler yine Maybelline'in. Bunlar da çok güzel. Uygun fiyatlılar bunlar da. Bunu yanlış renk aldığım için hiçbir zaman iyi yani şu an şey yapamayacağım. Doğru bir yorum yapamayacağım. Çünkü yanlış renk aldım ve kullanamıyorum. Bence gayet doğru bir renk yani. Tamamıyla doğru bir renk olduğunu düşündüğüm bir fondöten. <laughs> Neden? Bunu ben almamışımdır. Bence yollamışlardır bana. Çünkü ben bu renk bile olsam gidip bu rengi alırım. Bu renk hayatım boyunca hiç olamadım ya. Hiç bronzlaşamadım. Merak ediyorum kendimi bronz. Daha çilli falan. Güzel olabilir. Yakışabilir. Bakın çok kötü bir fondöten daha. Aşırı pahalı. Odakla lütfen. Aşırı pahalı ve çok kötü. E benim fondötenlerim bu kadar olamaz. No. Neyse çıktıkça şey yaparız. Şunları bir şuraya yerleştirip geliyorum. Hayati olmasa da ben de arada bir stratejik hatalar yapabiliyorum. Şimdi fondötenleri dizdim ama onları ben bir alt rafa indirdim. Daha iyi görüneceğini düşündüm. Niye? Hiçbir fikrim yok. Sonra aşağı indim, biraz tatlı yedim. Red Bull içtim falan kendime gelince saat on bir oldu bu arada. Bir tık ilerledim ama. Bir tık ilerledim. Kamerayı açmadan biraz ortalığı Danla artık bir toparla dedim. Ayıp çünkü size. Şöyle göstereyim. Şu rafları bir hemen hemen çoğunu içine boşalttım. Buraya bir dizdim. Oradan alıp alıp dolduracağım. Sonra bütün allıkları <laughs> Pazar alanı gibi, çok korkunç. Allıkları yine kullanmadıklarımı, eskileri, çok fena kırılmışları falan hepsini yolladım başka bir kutuya. Bunlar kullanacaklarım, kalmasını istediklerim. Şurası bronzer tarafı oldu. Burası daha renkliler oldu. Bunları şimdi şuradan bir üç dört kutuya yerleştireceğim. Burayı açacağım. Sonra concealer'lar, highlighter'lar falan böyle kısım kısım sıra sıra halledeceğim. Daha buralar var. Çok korkunç. Bunları da bugün aldım. En sevdiğim taraklar çünkü. Daha burası var. Burada çok bir şey yok. Bunlar büyük büyük olduğu için. Şöyle yapayım diyorum. Demiyorum. Başlıyorum artık. Şuradan ilk raflarımı bir alayım. Alayım tek elle. Alamıyorum. Alıp geliyorum. Bakınız görsellik sıfır. Bu arada kamera pis değil. Bunlar pis. O yüzden bulanık görünüyor. Üst üste nasıl duracak bakalım. Gayet de güzel durdu. Tamam. Bu grup tamam, bak bronzerlar bitti bile. Şimdi allıklar. Bunlar paletleri ayrı koyayım. Bunları hatırlıyor musunuz? Şeydeydi. Gelenler videosunda yollamıştım ağlaya ağlaya. Bende de var. Şu paletleri şuraya ayıralım. Bu palet sayılır mı? Sayılmaz, bu girer kutuya. Ben fazla mı şey yaptım acaba ya? Bu ne be? Ufacık kaldı her şey. Fazla bir şeyler attım galiba. Moralim bozdu bu. Az şeyim varmış gibi görünecek. Ha. Yok bir şey, yok bir şey, devam. <laughs> Bronzerları kutuladım. Kutuladım ve gerizekalılığıma bakın. Bir, iki, üç. Neden? Üç aynı şey bu arada. İçini açmama gerek yok yani. Bayağı üç aynı şey. Neden yani? Gerizekalı mısın sen? Bitmemiş bile. Bir tanesi bile azalmamış bile. Ama bunlara bakın. Çok güzel bir koleksiyondu. Bayağı güzel bir koleksiyondu. Yoktur şu an büyük bir ihtimal. Türkiye'de de yoktu sanırım. Ben Paris'ten mi ne bir yerden bulmuştum. Koleksiyonları da takip ettiğimden değil bu arada. Tesadüfen. Çok gürültü yapıyorlar ya. Ve çok parmak izi tutuyorlar. İğrenç. Tamam. İlk üçlümüz gidiyor. Bunlar okey. Şimdi allıkları şey yapalım. Şimdi allıkları paketleyeceğiz. Ama bir şey söyleyeceğim. Benim her şeyi kategori kategori yerleştirmemin imkanı yok. Şu an onu anladım. Çünkü bu makyaj olayında o kadar gereksiz ve şey kategori ki yani likit allıklar, toz allıklar, likit highlighterlar, işte sprey primerlar, işte jel primerlar. Yok pigmentli farlar yok. Yani im- imkanı yok böyle bir şeyin. İmkanı yok. Bana ne ya? Bana ne, iki gün sonra bozulacak, koyuyorum gitsin, görüntü güzel olsun yeter. <gasps> Bugün bunu aldım, o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Bayağı geç kaldım bunu almakta. Bu da çok güzel ama bir kere bile kullanmamışım. Şunu kullan. Aa, hani ben şey yapacaktım. <sighs> Kullanmak istediklerimi oraya koy. Hiç gerek yok böyle detaylara.
Ben de diyorum ki arkadaşlar, Trendyol'la ilgili bu konudaki görüşlerinizi buraya yorum olarak yazmaktansa mesaj olarak atarsanız daha mutlu olurum. Ya da buraya mı yolla? Buraya yazın ya. Trendyol linkleri mevzusunda şu Trendyol linklerimi biraz daha genişletsem mi? Yani hani sadece mesela bir cilt bakım ürününe takılıp bir cilt bakım ürünün değil de ne bileyim evde beğendiğiniz vazoyu da, o biraz şey oldu. <laughs> Yok. Bir İki işi aynı anda yapamıyorum. Hem konuşup hem çalışamıyorum. Mutlaka birinden birinde sorun oluyor. Konuşturmayın beni o yüzden. Demek istediğim şey şuydu aslında. Bir dakika. Böyle daha samimi konuşmak istiyorum. Ha, söylemek istediğim şey şu. Evdeki, hani dedim ya az önce vazo örneği verdim. Biraz saçma oldu. Sanki böyle günde elli story atıp elli link verecekmişim gibi. Asla böyle değil. Ama sürekli mesela yüzüme sürdüğüm C vitamini, yüzüme sürdüğüm fondöteni değil de arada bir haftada bir tane link çıksam, bir koleksiyon oluştursam. İşte evde beğendiğiniz, sorduğunuz ki gerçekten sorulan şeyler var. Mesela sehpa atıyorum, üstündeki obje, mumlar, bunların hepsi olan ve satılan şeyler. Sadece evdeki eşyaları böyle bir koleksiyon haline getirsem, haftada bir onu paylaşsam falan. Böyle bir şey ister misiniz? İstemez misiniz? Emin olamadım. O yüzden buradan sormak istedim. Güzel olabilir bence ya. Değişiklik olur yani. Sürekli aynı şeyleri döndür döndür link demektense. Kıyafet mesela. Hani ne giysem link. <laughs> Hayır. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Hah, yine konuşmaya daldım. Her şeyi unuttum. Allıklar bitti. Süper. Önümde daha koskoca bir yığın var. Bitmese bu video ayıp olur mu size? Böyle yatıp uyusam. Ta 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 tam. Şu rujları bir temizleyelim o zaman. Hızlı hızlı aynı tip rujları, yani buraya çok karışık koymamayı düşünüyorum. Görselliğe çok önem verdiğim için. Mesela şu Nars'ları bir tanesine, işte Mac'leri bir tanesine. Sanırım o kadar çok aynı tip rujum yok zaten. Neyse dur, şu Nars'ları bir dolduralım. Olmadı. Yetmedi. Yetmedi. Eksik eksik Nars rujlarım. Buna tam oluyor mu acaba? Yani müziği tekrar girebilir miyiz? Şimdi de fazlam var, eksiğim yok. E ne olacak? Görsel şöleni kaçırıyorum. Beceremiyorum. E bunlar önceden nasıldı ki ya? Dur bakayım, o zaman buraya Nars köşesi yapayım. Şu Nars'ları nasıl koyabilirim? Evet. Bence güzel olabilir. Arkası boş kalacak ama görünmez bence. E bunun rengi farklı. Olmuyor ya, olmuyor. E ne yapacağım? Gidip Nars ruj mu alacağım? Hiç yok.
Vallahi yok. Ay, bak, bakın. Bakın. Durun bir çözüp geliyorum. Olayı şöyle çözdüm. Arkaları görünmüyor. Bakın gayet güzel oldu. Bu biraz bir, bir şey oldu da. Bu zaten ruj bile <laughs> değil galiba, göz farı o. Neyse bakın ne buldum. Kim Kardashian ve Kylie'den aldığım rujlara bakın. Yani siyahını da almazsın artık ya. Onu unfollowladım ya yaptıkları hayvanlık yüzünden. Mesela şunu neden aldım mesela? Ya da bunu ne? Hadi bunu videoda kullandım. Bu göz farı galiba. Bu, bu ne? Ha bu şey değil. Bu göz farı. Bu, ay, bu da mı göz farı ya? Bu manyağı belli olmaz. Neyse. Yani atmayacağım tabii ki, salak değilim. O kadar para verdim. Bunlar da süper stay'lerim, favori renklerim. Rujları çok koymayacağım. Buraya itekleyeceğim yine onları böyle. Bakın. Şu şekilde. Bir de şu ikisi var Anastasia Beverly Hills'ten. Renklerini göstereyim diye tuttum. Yani screenshot alabiliyorsanız odaklarsa bence en güzel rujları. Bu da böyle bir bilgi. Buradan ayna önü için ayıracaklarım, yani en sık kullandıklarım ve deneme istediklerimi ayıracağım. Neredeydi o? Şu Dior'lar. Bunlar da çok güzeldi. Ama tek elle açamıyorum. Çakmak gibi ve burada aynası mı vardı? Evet de açamıyorum işte. Başka? Bu bir highlighter galiba. Fezi hediye etmişti bunu. Neydi ya? Bir şey daha deneyeceğim dedim. Mesela bunu neden aldım? Mesela. Hani ne gibi bir yerde kullanabilirsin bunu? Kullanmamışım bile zaten. Ben bunu highlighter yapabilirim. Mantıklı. Bu ne? Aa, güzel renkmiş. Bunu da aynı önüne alalım. Nars'mış şu. Tamam, aynı önüne yeter bu kadar ruj. O zaman bunları kullanmıyoruz. Bunları kaldıralım ortada. Dınk, geri geldim. Yüzümü bayağıdır görmemiştiniz. Bu esnada highlighterları ayıkladım ve kırıkları ya da çok eskileri, kullanmayacaklarımı, beğenmediklerimi artık ne derseniz işte onları bir kutuya yolladım ve banyo dolabında pislik içinde bir makyaj malzemesi çantasıyla karşılaştım ama onları bu videoya dahil etmeyi asla ve asla düşünmüyorum. Şimdi kullanacaklarımı paketleyip arka dolaba yollayacağız. Burada en ufak bir azalma söz konusu değil. Değil. Yo, bayağı burası buraya kadar doluydu, azalttım. Kaç kutu doldurduk biz? altı, yedi, sekiz, dokuz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz da saat on iki oldu. Şimdi bir üç tane daha doldururuz oradan. Bunu oldum olası çok beğenmişimdir. Ama rengi o kadar beyaz ki kullanılmıyor yani. Asla kullanılmıyor. Belki göz makyajı falan. Bekaları övmeme gerek yok. Bence dünya üzerinde şunlardan sonra neydi bunlar? Ofra. Evet, Ofralardan sonra gelmiş en iyi. Yani ne kadar iyi olduğunu şuradan anlayın. Hala atmıyorum Türkiye'de yok diye.
Asla atmıyorum yani. Geberene kadar kullanacağım. Dünyanın en iyi highlighter'ı. Baya kötü ama bir kere kullandığım için şu an kıyamıyorum yani. Kullanırım, bir şekilde değerlendiririm. Gördüğünüz gibi görsellik sıfır. Hiç de gerek yok. Yani rafta duruyor. Sephora'nın da bu arada highlighterları bayağı güzeldir. Merak ederseniz. Becca'nın Chloe miydi? Malika mı? Öyle bir şeydi koleksiyonu. Bu da lükse giriyor ama cidden arkadaşlar. Cidden baba bir highlighter'dır kendisi yani. Bütün tırnağımı doldurdum. Bakın çok iyidir. Bunu da asla atmıyorum ve o kadar bereketli ki. Ne bu? Nars galiba. Bir Nars paketinden mi gelmişti? Kendim almamıştım bunu eminim. Bir yerden gelmişti. Ağzını sıçtım şu anda diğer highlighter'la. O kadar bereketli ki ve o kadar güzel ki bitmiyor asla. Durun ya bir sığdırayım şunları. Sanıyorum ki kendini göstermek isteyen biri var. Çünkü o kadar rahat değilsin ki sadece bunun için orada yatıyor olabilirsin. Kızım kolun uyuşacak. Bunu çıkar, kolun uyuşacak. İnebilirsin aşağıya. Hiç ihtiyacın yok. Ha pardon, <laughs> tamam. Tamam oldu o zaman. Oldu o zaman, oldu oldu. Şimdi şu ikisindeki düzeni bozmaya hiç niyetim yok. Çünkü baştan yapsaydım da aynı bu şekilde yapacaktım. Ama şunu da bir göstereyim. Paletleri buraya dizdim. Şunlara highlighter bıraktım. Paletleri üç dört tane bıraktım. Diğerleri allıklar. Burası okey yani. Bunlar da çok anlamsız gibi görünen ama bir o kadar anlamlı. Burada highlighter kalmış. Bunu yollayacağız oraya. Almam için. Buraya pırıl pırıl olan, benim için böyle pırıl pırıl parlak, simli, genel olarak likit ya da pigment sadece göz farlarını bıraktım. Sadece şu yenilerini ekleyeceğim. Bunları Trendyol'dan yeni aldım. Bunları şöyle görebileceğim şekilde ekleyeceğim. Çünkü bunları denemek istiyorum en kısa zamanda. Buraya renkli ve normal eyelinerları koydum. Şurada bir tane daha bir kırmızı vardı. Bir dakika. Bir de böyle bir MAC'ten boya diye geçiyor ama ben bunu çok güzel eyeliner olarak kullanırım diye düşünüp aldım. Bunu da buraya ekliyorum. Bu arada hiç gerek yok. Kırmızı bir mat rujla da yapabilirsiniz. Bizimkisi şov. Buraya full likit highlighterları koydum. Ve stick yani. Bu dünyanın en güzel likit highlighterlarından biri. Ama siz diyorsanız ki hayır, ben simli simli değil ıslak ıslak görünmek istiyorum diyorsanız bu fazla iyi. Bu. Senelerdir kullanıyorum, hala bitmedi. Başka ne iyi? Başka ne iyi? İyi ya bunlar işte iyi öyle. Bu ne ya? Ha bu çok iyi. Asıl ıslak görünüm için bu. Bu hani dergi çekimlerine falan yüzler sırılsıklam görünüyor ya. MAC'te de var aynısı ama bu çok daha uygun fiyatlısı. N Y X'inki.
Ya da mat rujlarınızı bununla ıslak görünüme şey yapabilirsiniz. Güzel cümleler kurdum yine. Bu videoyu artık bir tık hızlandırma vakti geldi. Çünkü ürün gösterirken konuşamıyorum. Konuşurken ürünleri toparlayamıyorum. O yüzden tık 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 artık dolduracağım burayı. Çünkü saatte bir olmak üzere. Burayı bayağı toparladım sayılır. Hatta şuradaki kutularım bitti. Bitti. Bayağı da bir oraya ayırdım. Onları kaldıracağım. İşe yaramayanları. Bayağı bir şey boş kaldı. Neyse. Bunları hızlı hızlı göstereyim. Concealer'ları ayrıca göstereceğim. Çünkü concealer çok önemli bir mevzu. Maskaralar da öyle. Şurayı şöyle biraz karışık yaptım. Çünkü olmuyor. Olmuyor yani kısım kısım. Krem concealer'ları koydum. Bu arada şu bayağı güzel. Inglot mu ne? Heh, şu işte. Bu bayağı güzel. Benimkisi hangisiymiş? Bakalım. Bakıyoruz. Bak. Bak. Bakamıyoruz. Neyse. Neyse işte kremleri koydum buraya. Bir tane pudra sıkıştırdım üste sığmadığı için. Üste sabitleme pudralarını koydum. Oo, bayağı <laughs> koymuşum. Bu ikisi aynısı zaten. En favorimi göstermem gerekirse aralarında arkadaşlar Kat Von D. Yani şu. Ve neredeyse iki senedir benimle, bırakın bitmeyi yarısına bile gelmedi. Bu okey. Bu böyle. Burada şuraya primerları koyuyorum. Şöyle. Bunları nereye sığdıracağım? Bu ne? Bu da mı? Bu da mı baz? Evet. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Kapadık gitti. Tutalım. Kapadık sayalım. Burada stick bronzerlar var. Şu bayağı güzel bir şey. Bu stick değil de. Neydi bu? Ha, Tom Ford. Bayağı güzel bir şey ama gereksiz pahalı. Hiç gerek yok yani. Burası aydınlatıcı gibi ama ben bayağı yine temiz kullanmışım her şeyde olduğu gibi. Burada favorimi göstermem gerekirse bence Benefit. Hula. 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 Öyle bir şey işte. Bence Benefit favorim. Saint Laurent de bayağı iyi. Ya hepsi iyi aslında da işte. Sinirlendim. Şu Fenty'ler hala satılıyor. Satılıyordur. Kesin satılıyordur. Bunların biri highlighter, biri bronzer, biri de pembemsi bir allık. Böyle set şeklinde satılıyordu. İlk Fenty patladığında almıştım. Çok lazımdı ya. Buraya da diğer bazlarımı koydum. Bunlar şey, ne baz diye geçiyor bu? Likit baz diye mi geçiyor işte neyse. Saint Laurent bayağı iyi. Hatta bildiğiniz stoklamışım bitmek üzere diye. Yani stock out olan bir ürünü bilmiyorum. Niye panik yaptıysam bu kadar. Bobbi Brown'un bu şeyleri de çok güzel. Glow. Glow base mi ne bir şey diyorlar işte. Aa! Bu da tamam. Burada ne var? Burada minik maskaralarım var. Minik minik. Ve renkli maskaralar var. Evet. Burası çok gösterilmeye değer bir yer değil. Burada kaş ürünleri var galiba. Ama iki aşırı favori kaş ürünümü göstereyim size. Kaş deyince benim aklıma sadece Benefit geldiği için burada bu arada baz kalmış. Bunu iteleyeceğiz bir ara. Kaş deyince aklıma gelen ilk şey hep Benefit oldu. Hep Benefit oldu. Bunlar çok güzel. Bunda her renk var. Bu da direkt kaş yapıyor. Bunu yakın zamanda size linkleyeyim.
Bayağı bildiğiniz böyle kaş çizgileri oluşturuyor. Bunları da buraya ama bunlar sığacak mı buraya? Güzel soru. Aşağıya koyarız. Yerimiz bol. Ben sinir yaptım. Bu arada aşağıdan size ses geliyorsa bu aralar işte benim stilimin eski bölümü. <laughs> Ya eski bölümlerini değil de böyle YouTube'da kırpıp kırpıp kısım kısım koymuşlar. Kavgalar, kaoslar bilmem neler. Onları izliyorum. Ya bir tane yeni M A C'in kaş kalemini almıştım. Onu arıyorum. Evet buldum. O da bu. Bu arada aklınızda bulunsun. Şu an odaklamıyor ama konumuzun odağı zaten ben olmadığım için sorun değil. Kaş konusunda Benefit okey. Kendini çok fazla kaşa adamış bir marka ama Flormar'ın kaş kalemleri kadar güzel kaş kalemi hiçbir markada yok. Kalıbımı basarım. O kadar güzeller ki. Hele ki ucunu böyle açıp incecik tek tek kaş çizdiğinizde aklınızda bulunsun. Şu an bulamayacağım nerede olduklarını. Gücüm yok yani ve aşağıda yeni ürünler. <laughs> Videoyu kapatsam ayıp olur mu ya? Neyse dur. Şunları yerleştireyim. Ortalık açıldıkça biraz daha şey oluyorum. Motive oluyorum. Videonun son dakikalarına giriyoruz. Videoyu kapatacağım çünkü saat bir buçuk oldu. Daha plastik makyaj malzemelerinin olduğu bir kutu var. Takma kirpik işte abuk subuk aksesuarların olduğu bir kutu var. Onları açacağım da yerleşeceğim ve ne gerek var zaten derli toplu duruyorlar çekmecede. Önemli değil. Bunları buraya bıraktım çünkü o dolapta yer kalmadı. Concealer'lar, favorilerim Shape Tape ve şu şey Infallible Concealer. Asıl en favorim bu da. Amerika'da bir dolara mı iki dolara mı ne satılıyor? Renk renk stokladım ama her yere gittiğimde kaybediyorum. Maskaraları da ayırdım. Buraya bıraktım. Favori paletlerimi göstereyim. Şu kutuda daha yerleşecek milyon tane şey var ama gerçekten gücüm yok yani. En favorim hep bu. Bunu hiç unutamayacağım. Game of Thrones serisiydi. Baksanıza. <laughs> Çok iyi değil mi? Bu bayağı koleksiyonluk bir makyaj malzemesi yani. Morphe'nin paletleri tabii ki de inanılmaz paletlerdir. Keşke burada satılıyor olsa. Amerika'dan bulmuştum bunları da. Bakar mısınız? Zaten tek bir paletinde kullanabileceğiniz her renk var. Bu hediye gelmişti. Bu da bayağı güzel bir palet. Ne olduğunu bilmiyorum ve çözemiyorum ne olduğunu. Jeffree Star'ın paletleri çok iyidir. Kylie'nin paletleri de Allah var şimdi çok iyi yani. İyi. Kız yapıyor. Kızdık ettik ama makyaj malzemesinden bahsediyoruz. Ben de kızsam ne çok yer yanar ya. Anastasia Beverly Hills'te zaten inanılmaz paletler yapıyor derken son durum bu. Bu çekmece dediğim gibi böyle abuk subuk her şeyin olduğu bir çekmece oldu. Ne oldu şimdi yani? <laughs> Ne oldu? Neyse malzemeleri silmiş temizlemiş oldum. Bu da böyle bir video.
Oldu. Bir sonrakine de devamını hallederiz. Size abuk subuk olan tüm makyaj malzemelerime, işte yurt dışından topladığım ama kullanmadığım videolar için çok şey topladım. Böyle saça takılan ışıklar, erkekler için sakala takılan ışıklar ama bir sürü şey var. Onları da bir sonraki videoya böyle abuk subuk bir video olur. Şu perdelerim gelse artık çok rahat edeceğim. Hepinize öpüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Video nasıl oldu şu an hiçbir fikrim yok ama ben çok yoruldum. O yüzden lütfen keyif almadıysanız da almış gibi davranın. Hepinize öpüyorum. Haftaya muhtemelen bir makyaj videosuyla karşınızda olacağım. Belki bir Cadılar Bayramı, belki de pazar günü Twitter'dan söz verdiğim tweet atmıştı ya bir kız. Neyse sürpriz olsun. Öptüm. Bye. Güzel video oldu. Tatlı oldu. Hem de temizlemiş oldum etrafı.